Hanımlar merhaba. Bugün sizlere görselde görmüş olduğunuz bu kazağın örneğini anlatacağım. Örneğimiz oldukça basit hanımlar ama bir o kadar da gösterişli bir örnek. Şöyle ben iki örneklik ilmek attım ve bir örnek tekrarı sizler için ön hazırlığımı yaptım. Şimdi sizlere e, tek örnek üzerinde anlatımımı yapacağım. Örneğimiz on yedi ilmek ve katları üzerine kuruluyor. Bakın şurası bir örneklik alan, on yedi ilmekten oluşuyor. on yedi ilmek ve katları artı bakın buraya bir ilmek örnek bütünlüğü için verilmiş. Kartta bir ters ile başlıyor. Burada bir örnek tekrarı bitiyor. Tekrar baştan başladığınızda aralarda bu ters zaten olacak. En son bitişe bir ilmek örnek bütünlüğü için ilave edeceksiniz ki başladığı gibi bitebilsin. Şimdi ben size tek örnek üzerinde anlatımımı yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bir on sekiz ilmeklik parça üzerinde, e, parça üzerinde anlatacağım. E, ters ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada dört ilmeğe dört ilmek sağ çaprazlama yapıyoruz. Bakın şimdi ilk dört ilmeğimi bıraktım. Sonraki dört ilmeğimi önce bu ilk dördü sol şişime alıyorum. Sonra bunu buradan getirip sol şişime alıyorum ve bu sekiz ilmeği sırasıyla örüyorum. Evet, doluyorum. altı ilmek düz, sağ kesiyorum ve bir ters. Şimdi arkadaşlar arka sırada şu bir tersler hariç gerisi e, arkada ters örülecek. Bu önde bir ters ördüklerimiz arkada düz olacak. Ben şimdi burada bir örneklik yer anlattığım için bunları örmeden alıyorum. Kalan diğer ilmeklerim ters. Ama siz şimdi on yedi ve katları yapacağınız için aralarda o ters ilmek olacak. Onu arkada düz olarak öreceksiniz. Arka sıralar bu şekilde.
Şimdi ters ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmek düz doluyorum. beş düz, sağ kesiyorum, bir ters. Evet. Şimdi yine düz olarak örüyorum. Ta ki şu dolama yaptığım ilmeğin üstüne kadar. Tekrar doluyorum, dört düz, sağ kesiyorum, bir ters. Arka sırayı aynı şekilde örüyorum. Yine ilk ters ilmeğimi örmeden aldım. Bir önceki sırada dolama yaptığım ilmeğin oraya kadar düz olarak örüyorum. Bakın. Tekrar doluyorum. üç düz, sağ kesiyorum. Bir ters. Arka sıra aynı şekilde.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine dolama yaptığım ilmeğe kadar düz olarak örüyorum. Evet. Doluyorum. iki düz, sağ kesiyorum. Şimdi yine hızlıca arka sırayı geçiyorum. Evet, yine dolama yaptığımız ilmeğe kadar düz olarak örüyorum. Doluyorum, bir düz, sağ kesiyorum, bir ters. Örneğimizin yarısını tamamladık. Şimdi çaprazlamaların yeri değişecek bir sonraki sırada. Evet, bir ters, sola kesiyorum, altı düz. Burada doluyorum. Şimdi sola çaprazlama yapacağız. Onun için ilk dördü bırakıyorum. Şişimin arka tarafından girerek dört ilmeği sağda bırakıyorum. İlk dördü solda, sola geçiriyorum. Sonra bunları alıyorum sol şişime ve sırasıyla örüyorum.
Şimdi yine ters ilmeğimi örmeden aldım. Sola kesiyorum. beş düz. Doluyorum. Ters ilmeğe kadar düz olarak örüp ters ilmeğimle bitiş yapıyorum. Evet, şimdi yine ters ilmeğimi örmeden aldım. Sola kestim. bir, iki, üç, dört düz doluyorum. Ters ilmekten ters ilmeğe kadar düz olarak örüyorum ve bir ters ile sıramı tamamladım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğim. Sonra hemen sola kesecektik. Evet, sola kestim. bir, iki, üç düz doluyorum. Ters ilmeğe kadar düz ve ters ile sıramı tamamlıyorum.
Hemen arka sırayı geçiyorum. Ters ilmeğimi örmeden aldım. Sola kesiyorum. İki düz doluyorum. Ters ilmeğe kadar düz. Arka sıra aynı şekilde. Evet, son sırasındayız örneğimizin. Ters ilmeğimi örmeden aldım. Sola kesiyorum. Bir düz doluyorum. Ters ilmeğe kadar düz ve ters ilmek ile sıramı tamamladım. Bakın arkadaşlar, örneği baştan sona birlikte ördük. Örneğimiz bu kadar. Dilediğiniz her türlü yerde kullanabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.